Hem Makita'nın hem de Retools'un kırıcı delicisini deneyeceğiz.
Bütün hayatımı Makita'ya adıyorum.
Ya Retools'un 2.26 kırıcı delicisi 6950 TL değil. Değil.
Ben Makita'da işe başladım. Bundan sonra bütün hayatımı Makita'ya adıyorum.
Ya ben matkaptan çok şeyden bahsedeceğim. Hangimiz büyüğüz? <laughs> Hangimiz büyüğüz? Bir tahmin edin.
Abi üçlü seti alacağım ama sağdaki büyük. <laughs> Arkadaşlar Makita aylık 35.000 TL işe başladım. Bugün Retools'u ezmek için elimden geleni yapacağım.
Ben Retools'u her zaman söylüyorum. Bir dünya markası haline getirmek için elimden geleni yapacağım.
Benim dünya markası yapmam için uğraşmama gerek yok. Çünkü benim ekip bir dünya markası.
Aynen.
Oğlum ne gömdün lan? O da bizim, o da, o da iyi. He, koyamayız değil mi? <laughs> koyalım, koyalım.
Tamam.
Sonra Japonya'da şey yapıyorlar. Kaldırır mısınız diyorum. Betonumuz hakkında ufak bir bilgi verelim. C35 beton. Kalıplarını kendimiz hazırladık. İçerisine aynı zamanda betonun birbirine tutsun diye demir de yerleştirdik. Yani eğer birimizin matkap ucu demire denk gelir diğerimiz gelmezse değil mi? Muhtemel e, tekrardan başa çekeceğiz.
Sonrasında tekrar buradan başa çekeriz.
Çünkü adaletli bir başlangıç olmamış olacak. İkimizde de şartlar eşit. Kırıcı delicilerimiz kablolu, uçlarımız 10 milim, onluk, onluk aynı kalitede.
Onluk uç, onluk aynen. Ayrıca fiyatını duyduğunuz zaman bu ürünleri çaldığımızı düşünmeyin tamam mı? Hem Makita'nın hem de Retools'un kırıcı delicisini deneyeceğiz. En sonunda fiyat karşılaştırması da yapacağız. İnanamayacağınız bir setle göndereceğim bu makineyi. Garip. 3, 2, 1.
Benim bitti.
Benim de bitti. Tabii ki de Makita bir dünya markası. O da dünya markasında çalışmaya başladı. Tabii ki de Makita kazanacak.
35 bin TL ile.
Burada önemli bir şey var. Makita'nın HR2630 kırıcı delicisi tek başına 9600 TL. Bak buraya çok iyi dikkat etmeni istiyorum. Retools'un 226 kırıcı delicisi 6950 TL değil. Değil. Bak 1, 2, 3. Yanında iki tane kırıcı, 3 tane delici, bir tane de vidalama yapmanı sağlayan çelik mandreni. Hepsi toplamda kargo ve KDV dahil 6950 TL. Türkiye'nin her yerine kapıda kontrollü teslimatla gönderiyoruz. Ürün kapına geldiğinde aç, kontrol et. Doğru ürünler geldiyse hatta kapının önüne kablonu çek, hızlıca dene. Çalışıyorsa al ürünlerini, ver nakitini, ürünlere sahip ol.
Ben de bir şey diyeyim. İstifa ediyorum. Bana bile bu avantajı geldi. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.